Rahman ismi Allah yarattığı her insana, bakın yarattığı her insana, dinli, dinsiz, inanan, inanmayan, kötü, iyi, şeytan, cin, kimi yaratmışsa hepsinin rızkını yere indirmiştir. Rahman bu demektir. Herkese rızık verir. Dünya ve ahirette Allah'ın sevgisini kazanmak için okunur. Yani bir insan bol bol Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman dese veya Er-Rahman, Er-Rahman, Er-Rahman dese inşallah yüce Allah'ın sevgisini hem dünya ve hem ahirete kazanır. Er-Rahim ismi. Er-Rahim isminin de manası şudur. Şimdi ne için okunduğunu söyleyeceğim de. Rahim, ahiret aleminde inanan insanlara hayırla tecelli eden. Bakın Rahman herkese tecelli ediyor. Herkese rızık veriyor. Efendim oksijen veriyor, gıda veriyor, hayat veriyor, çocuk veriyor. Kendini en çok inkar edeni en çok zengin edebiliyor. Kendini en çok inkar edene en iyi çocukları verebiliyor. Dünya hayatında Allah böyle veriyor. Ama Rahim, ahiret aleminde ancak iman eden, salih amel işleyenlere Allah tecelli ediyor. Rahim vasfı budur. Rahim vasfı da maddi ve manevi rızka nail olmak için okunur ve ahiret aleminde sıkıntısız bir ahiret geçirmesi için kul tarafından okunur. El-Melik, yani güç, kudret, kuvvetin sahibi, merkezi Yüce Allah'tır. Bütün mülk ve iktidar Allah'a aittir. Hepsi onun kontrolündedir. Maddi ve manevi olarak güçlü olmak için okunur. El-Melik ismini okuyan kişi hem madden ve hem manen Allah'ın huzurunda güçlü bir noktaya gelir ve Yüce Allah'ın razı olduğu kullarından biri haline gelebilir diyor.